Hı. Ne? Geçiyorsun? Tamam. Çünkü sen öndesin. Arkamdamışsın. Sen kime vurmaya çalışıyorsun? <laughs> Hadi. R P G'm var. Neredesin? Aman da aman, nasıl da koşuyormuş zavallıma bak zavallıya. Zavallıya bak zavallıya. Ay yazık. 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 Havalay. Başla. Yes. Ben hack değilim. Burada da. Ya. Dursana bir iki dakika ya. Ya da durma durma. Niye? Koşu yoluna. Aa, burası. Başla dedim ben sana. Mermim bitti demeden önce sıktıydım ben o mermiyi. Başla.
<laughs> beş sıfır. Mermiye doğru koş. Uf. Güzeldi. Güzel vuruştu. Şeyin intikamını al. Hani ben seni öldürüp öldürüp duruyordum ya, onun intikamını al. Oo. Kaç oldu bu ya? Arkandayım. Arkana bak. Arkana bak. İyi bak oraya. İyi bak oralara. Are you ready? Uf. Yanımdan geçti. Of. Gelişmişsin. En son baktığımda, evet, en sonda yoksun. Tamam. Mermim bitti deyip yakınlaşıyorum bak sana. Hı. Ayarlamış bir de ya. Ayarlamış bir de. Ya.
Rastgele attım.
Rastgele atmadım.
Vallahi rastgele attım.
Rastgele attım. Rastgele attım.
He, eminim. Bana da öyle değil.
Hmm. Yemin ederim bu sefer rastgele attım. Vi-
Öyle dersin tabii tabii tabii.
Videom var, izlersin. Canlı yayındayım, izlersin hatta.
Tabii. Canlı yayın
Ben de açık. Ben şu an canlı yayındayım.
Sen de mi açıyor?
Evet. Ben şu an canlı yayındayım.
Tamam.
<laughs> Kanalın adı Berat Batuhan Nerede?
Baktım. Oo. Oo. Oo.
Aa.
Uf.
Benim
Tamam.
Ben yayınına bakacağım. Vurdu ya şerefsiz.
<laughs>
Yayınına bakacağım.
Tamam bak.
PlayStation'da canlı yayın. Arkadaşlar. Nasıl açıyorsun? Allah aşkına nasıl canlı yayın açıyorsun?
Ben sana, benim sana gösterdiğim gibi açıyorum.
Yine öldürdün değil mi?
En son öldürdüğüm o.
Normal alıyorum.
Tamam. Halaley. Kendisini hobele yapan çocuk. Senin senin öldürmen için sana bir avantaj yaptım. Senin öldürmen için avantaj yaptım. So, senin öl sen sen beni öldürmen için avantaj yaptım ben sana. Oğlum burada canlı yayın var. Burada canlı yayın var. İzlersin hepsini. Hobaley. İnşallah bitmiştir. Başladı. Tamam. Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Mermim bitti. Yalancı. Oğlum üç kere falan dedim. Nasıl duymadın? Başla. Var dedim ya. Hatta başla dedim ya ben sana. Habeley. Muhtezel. Muhtezel. Murtazar. <laughs> Galimar. Galimarka. Aa ben mermim bitti, mermim. Bak mermim bitti.
Ben zaten o zamana kadar senden sıçtım. Şu götür
Ey Mehmet ve leka ve teraka.
Ben ben Mister Love.
Uçarım mesela. Yerlere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela uçarım. Ellerinden öperim. Allah'ın izniyle isteyeceğim. Eğer bana ellerinden <laughs> Söylemeden önce sıktım burada.
Sen bir niye bana vuruyorsun?
Söylemeden önce sıktım diyorum ya ben.
Ne?
Hmm.
Ben vurma.
Başla. Başla hadi yolla. Yolla hadi. Kime yolladı gördük.
He ya öldürdün he. Ben adam vardı. Benim zaten kime çekeyim?
Kendi kendine boş boş konuşuyor arkadaşlar. Uf. Uf. Çok kötü geçti. Sırtım kaşındı.
Mermim bitti lan. Ne vuruyor? Mermim bitti diyorum vuruyor ya. Futbol.
Bam. Oo. Oley oley oley. Uf. Benim de bitti. Aramızda kaç fark var?
Manyak manyak farkı sokarım. Sokar.
Mermim bitmiş.
Ben arkadan vurdum.
Nereden vurdum? Nereden vurdum? <laughs> Aynen suyu bardaktan, ölümü bardaktan.
Ondan yana sakla. Reklam.
Aç aç.
Banyo
Boşa sıkıyorum boşa. Boşa sıkıyorum. Yalancı topladı. Topladı. Bir de ben hemen silah içeri sokuyor. Yalancı. Top, to, topladım ben. Ondan sonra silah içeri soktum. Bak gördün mü? Sıktığına göre toplamış oluyor. Hmm. Bacağımın arasından geçti. O mermim bit, bitmeden hemen seni öldüreyim. Efendim? İki tane var. Bir Fox, bir de şey Show. Biri Fox, bir de Show. Tamam işte. <laughs> Kanal değil mi oğlum onlar?
Mermi toplayacağım. Vallahi iki mermim var.
Tamam işte onları bitir de öyle. Mermin varmış zaten senin. Onları bitirir öyle. Onları bitirseydin iki tane. Bir, bir de. Heh, bitti şu an mermi. Bak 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 bak. Sıkıyordun ya. Hiçbir şey demedin ki sen. Sıkıyordun.
Senin geri zekalı.
Şahitim var. O da arkadaşlar. Hayır lan. Nasıl olur? Hayır.
yüz elli lira.
Kimden? Hmm. Hmm. Kuş yoluna. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Benim niye hiç mermim bitmiyor ya? Benim hiç mermim bitmiyor ha. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Tövbe tövbe. Aman da demedim. Tuhaf tuhaf sesler çıkartıyorum da. Ha biliyorum mermim bitti. Bak. Bak bak sese bak. Allah Allah.
Oha. <laughs> Canım da vardı. Niye öyle tek attın sen bana? Mermim yok ha.
Tamam. Bir daha yap, bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam gel.
Bir dakika ben.
Gel. Yok la, silah silah değil. Silah silah değil. Oha. Gel bir daha gel.
Sen bir bana vur, sen bir bana vur. Sen bir bana vur.
Geleyim dur, vurma ama, tamam mı? Ben sana vurayım, gel.
Tamam. Ne oluyor lan bunlar?
Elimizde muşka var.
Çok zevkli lan. Hadi gel bundan sonra full şey olsun.
Niye? R P G daha zevkli. R P G daha zevkli.
Hayır abi size, size eğleniyoruz işte.
Kaç. <laughs> Geliyor. Geliyor, kaç. Lan kaç. Kaç.
Nasıl oldu ben? Yapıştırdım Osmanlı duvarına.
Yumruk yumruk. Ben sana dedim. Öyle gelme dedim.
Ben bir bıçak yaparım.
Adam olan gelsin, mermiye kafa atsın.
Eskiden demiştim ben. Yani ben bıçak
Oyunu bozuyor.
geliyor işte adam değil işte bir.
Arkadaşlar oyunu bozuyor. Oyun böyle, oyun böyle. Oyun böyle.
Ne yapalım hadi yapalım.
Oyun böyle arkadaşlar. Oyunu bozuyor.
Tamam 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 ağlama.
La Allah aşkına. Sana ne oğlum? Sana ne, benim yayınım. Ha bıçak değil ki o. Bıçak değil ki. Sen ağlıyordun oğlum, sen ağlıyordun. Za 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 sen ağlama.
Tamam ağlama. Tamam tamam gözyaşın akıyor tamam. Tamam sus.
Aynı sen gibi. Aynı sen gibi akıyor.
Ama benim gözyaşım akmıyor böyle.
Daha demin, daha demin öldürme rekoru kırdım oğlum sana. Za. Öldürdüm, para oldu. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Orman yanarsan, bileyim orman yanarsan. Ağlama, mermim yok. Ben
Sen
mermim yok lan ama.
ağlama ağlama.
Mermim yok vallahi ben.
Mermim yok diye ağlama.
Tamam ya, tamam.
Sus lan. Ne yaptın oğlum sen?
Ee, tabii ya.
Sanki elinde bıçak var. Elinde muşta var, muşta. Elinde muşta var. Evet. Evet. Evet, akıllı. Za öl ölmedim ki.
Tamam son ölüm. Tamam.
Ölmedim.
Tamam tamam eminim eminim sus be.
Görürsün. Canlı yayına bak.
Tamam ağlama ağlama. Tamam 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 tamam.
Canlı yayından bakarsın.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. Ağlama seslerim oraya kadar geliyor.
Senin seslerin geliyor buraya.
Çok bilmeyi, çok konuşma.
Arkadaşlar boş boş konuşuyor ya. Dur.
Geliyor mu?
Nereye? Lan?
Geliyor mu lan?
Nereye lan?
Ee, oyuna geliyor mu?
Bence hayır.
Niye lan?
Gelirim oğlum.
Niye ya?
Niye gelmeyeyim?
Tamam gel.
Tamam. Yüklensin.
Nasıl şey yapıyorsun? Adını koyuyorsun.
Nereye? Hı?
Onun nasıl adını koyabiliyorsun?
Bak şimdi. Sıhara'ya bas. Ondan sonra canlı yayın ayarları var. Ay can...
Ha oradan yapıyorsun.
Hayır ya. Şey. Hani vardı ya en başta. Canlı...
Dur canlı yayından izleyeceğim. Canlı yayından izliyorum şu an seni.
Kanka
Dur söyleyeceğim ben sana. Ya öldürsünler beni ya. Öldür. Bir şey öldüremiyorum. Bir insan öldüremiyorum. Aha. Kendi canlı yayınımı izliyorum ben şu an. Bak şimdi. Ben şimdi canlı yayını kapatayım. Seninle beraber açacağım.
Öldüm.
Galimar. Galimar'da. Aa mermim. Mermim bitti mermim.
Kanka ne diyorsun?
Bak mermim bitti. Şey ya, kendi canlı yayınını canlı yayını izliyorum. Bir şey geldi mi sana?
Evet geldi. Yayın daveti.
Onu kullan.
Kabul ettim.
Tamam. Allah. Tamam. Beyaz bir beyaz bir ekran çıktı mı? Bak şimdi sen sigaraya bas.
Damn.
Sigaraya bas. Hı hı, ona bas. Ondan sonra oradan oyun yayını var.
Yayını.
Oyun. Yayını yayını. Hani ben sana dediydim ya. Ya o, oyun yayını değil de bak. Hani ekran görüntüsünün tam altında. Ne var orada? Ekran görüntüsünün tam altında ne var? Dur ya.